Şu coğrafyada gül gibi açmış bir ülke. Neresi burası? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ne farkı var diğer bütün ülkelerden? Tek bir farkımız var. Bu coğrafyadaki farkımız Atatürk farkı. Bu ülkenin sahibi kim? Bu ülkenin sahibi Kürttür. Bu ülkenin sahibi Laz'dır, Çerkez'dir, Türktür. Bu ülkenin sahibi Alevi'dir, Caferi'dir, Sünni'dir. Bu ülkenin sahibi ateisttir. Bu ülkenin sahibi Hristiyandır. Bu ülkede yaşayan ne mutlu Türk'üm diyene diyen herkes bu ülkenin sahibidir, bu milletin kardeşidir. Atatürk sarayları kapattı, bunlar saraylar açtı. Atatürk egemenliği bir tane adamın elinden alıp hepimize verdi. Bunlar egemenliği hepimizin elinden alıp bir tane adama verdi. Atatürk Anadolu'yu mübadele yoluyla yabancı unsurlardan arındırıp Anadolu'yu Türklerle doldurdu. Bunlar Anadolu'yu Türklerden arındırıp yabancı unsurlarla doldurmanın peşinde. İşte bunlar ne yapıyorsa Atatürk'e karşı yapıyorlar. Ve bugün eğer bu ekonomik tabloyu, bu siyasi tabloyu ve milletimizin yaşadığı kötü tabloları düzeltmek istiyorsanız yapmanız gereken Atatürk'ün ipine sarılmak. Cumhuriyetin kazanımı olan hangi işletme, fabrika satıldıysa geri alacağız, geriye dön marş marş diyeceğiz. Siz babalar gibi satarız dediniz, sattınız. Ben de babalar gibi geri alacağım. Hepsini geri alacağım. Ve gençlerimize güveneceğiz. Gençlerimizin önünü açacağız. Bilimin takipçisi değil, bilimi yapan olacağız. Ve Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'deki bütün meseleleri çözeceğiz.
Hüseyin Baş İstanbullularla, gençlerle buluşuyor. Ahmet Selçuk İlkan konseri. Müzik, eğlence, hediye çekilişleri, folklor gösterileri ve daha pek çok sürpriz. Hepsi Bağımsız Türkiye Şöleni'nde. on dokuz Ocak iki bin yirmi beş Pazar günü saat on beşte Yenikapı'da buluşalım. Haydi İstanbul, haydi gençler, Hüseyin Baş'la buluşmaya.